Merhabalar, yirmi altı Mart iki bin yirmi iki Ay, Jüpiter, Merkür, Plüton ve Neptün ile altmışlık açı yapıyor. Bu transit kendinizi iyi hissetmenize, cana yakın olmaya ve bu tür insanlarla birlikte, e, olmaya yol açacaktır. En iyi arkadaşınızla birlikte olmak ve duygular, duygusal bağınızı, e, tazelemek, e, için de güzel bir gün. E, kısa süreli grup aktiviteleri için de uygun bir gün. Yardımlaşma, destek verme, birbirini anlayarak, e, yapılacak çalışmalar herkese yarar sağlayacak ve herkes bu durumdan mutluluk duyacaktır. Anlamlı konuşmalardan tutun dedikodu yapmaya <laughs> kadar, e, her türlü iletişime açık olacaksınız. Karşılığı, e, kar-, karşılaştığınız, e, bir olayın olabildiğince derine inmek, e, isteyebilirsiniz. Ancak fazla merak baş, başınızı, e, sıkıntıya sokabilir. Başkalarının sırlarını öğrenmek sizi zor durumda bırakabilir. Negatif enerjileri toplayıp kendinizi bir anda çok yorgun hissedebilirsiniz. Gece rüyalarınızı dikkat etmenize fayda var. Rüyalar gayet net ve hatırlanılır olacaktır. Sabah kalktığınızda rüyalarınızı yazmayı unutmayın sevgiler.